Dursa mıydım?
Sen bilirsin.
Alo.
Alo.
Ne biliyorsunuz?
Ay şey geldi, driver geldi. Güzel. Öldürdük lan.
İçeride.
Şimdi kişiler mi var içeride?
Tamam. Yani sen gelen ikiyi hallettin mi?
Namlucu küreğinde şeyi çekti ya evden. Silah çekti. Gıcık oluyor millet. Gitti git başka silah mı kalmadı ortada ya. Kesin.
Biz bu adamı niye oynamadık? Aa şey hangar var. Hangar direkt öldü. Abi siz burada kalmadınız mı? Direkt mi öldü?
Yok hiç haberim yok. Vallahi.
Ses aldım.
Vardı. Ben de aldım da nerede olduğunu çözemedim.
Burada ya. İçeride içeride. İçeride içeride içeride. Knock. Dikkatli ol. Bitir direkt helal. Girdim içeri. Üst katı atıyorum. Plank atıyorum bunlara. Plank plank artık neyse. Siz oradan sıkın abi, oyalayın. Ben onların arkasına geçiyorum.
Ben göremiyorum yani.
Evde değiller.
Yakın mı lan bu kadar?
Evet.
Fazla araştırmasaydın yani.
Evin sağı solu.
Çatı matı bu temiz de.
Arkası.
Oğlum abi çok kötü ya bu şey kill cam var ya. Adamı öldürüyorum yarım saat sonra geliyor.
Bir sus ya. Ne diyorum ne?
Ne oldu, adam mı geldi?
Bak geç. Gördün mü abi arabayı?
Öyle böyle.
Bizim loot'u yapmaya adam gelmiş lan. Öldürdüğümüz adam vardı ya.
Oturuyorsunuz.
Ama senin var.
Al 6x'i.
Var mı 6x'in senin?
Var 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 abi var.
Onlar niye açmadın?
Hep kendinize Müslümansınız be.
Thank you very much bro.
Neyse bakayım nasıl. Ne yapıyorsunuz?
Oho.
Yaptı. Aynen.
Kola senin mi? Kolayı unutma orada.
Bir dakika. Adam var burada.
Mustafa heyecanlı ya maşallah.
Mustafa çok heyecan yapıyor.
Sağ arkam geldi.
Ses yapmayın, konuşmayın abi. Kim o konuşuyor?
Geri kaçtım ben. Sol alttan oynayın abi, bunlar üstümüzde. Oynar bunlar bize, boşver. Yürü yürü sol alttan. Ne kaldım kaçtım, tamam. Tamam benim kilim geldi. Ne kaldıramadılar. Oğlum naklar niye bu arada hızlı ölüyor bu aralar?
Mustafa lan.
Hadi be. Devran Reis.
Kaldırır mı?
Bir tek kişi bayıldı.
Dibinde abi, dibinde dibinde.
Bir nak, bir
Helal. İyi bakayım, ben kaçıyorum. İyi ya, günlük bir deniyor. Ne oluyor oğlum? Abi adam içeride, bomba attım, dikkat et.
Adam buradaymış. Nasıl vuruyorsun ya? Ha kastı.
Kitim yok.
Adam dibinde. Bitirmedi.
Başlayalım. Önümde adam var.
Onda silah yok. Buradan attım herhalde.
Üstümüzde adam var.
Bunları salman lazım.
Merdiven iniyor aşağı. Nak. Şu ayakkabıları çıkartayım abi ya.
Ben alırım, ben alırım.
Üst şeyde merdivende. Merdivenin üst tarafı.
BT o kadar ağır çıkarma yapmışlar. FPS sesinde herhalde. Bir kişi bir takımda. Sağ tarafı aldı.
İki ya.
Sağ yolun bu tarafında. Bir takım mı bir takım mı?
Ben hangarı aldım abi. İki takım ya. Hangar yakın atladı bana.
Onları almışlar işte. Yanıma kaçabilirsen kaç.
Kaçmam ya bunlardan ben.
Şimdi kaçabilirim ama bunun arkadaşını öldürdüm ya. Direkt bitirdim ya, hemen gelebilir yanıma. Şimdi. Nereye atladı o?
Ulan buraya.
Biliyor musun arkadaş?
Yok.
Ben de bilmiyorum. Ses aldım evin içinde. Nak. Bilemeyeyim lan ben. Çok iyi vurdum. O arkadaşı geldi ona. Bitmedi. Nak'ı bitirdim. O ses ne geliyor? Bana doğru geliyor abi adam. Tamam, bu da bitti. Abi neyim ben ya? Uhuhuhu!
Kendine gel.
Çok iyi. Oynuyoruz mu?
Onu oynayalım mı?
Bir bomba denedim. Girmedi. Pompalıyım ben, istiyorsan dikkat. Geleyim ben önüne. Bir üst müydü? Ya bu var. Bitireyim mi?
Yo nerede? Göremedik ki de.
Burada bitirmedi mi? Bir ses daha var sanki ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oy! Yapıştım aşağı lan. Ne kask kaldı.